Aklın ötesine varır, hay olanı bilir tanır. Rabbinden hep ilham alır, derin tefekküre dalan. Rabbinden hep ilham alır, derin tefekküre dalan. Dünya bağını koparır, masivadan hem paklanır. Kendini mutlak kurtarır, derin tefekküre dalan. Kendini mutlak kurtarır, derin tefekküre dalan. Gönlünü Allah'a verir, kendine hep ikram gelir. Gizli olan ilmi bilir, derin tefekküre dalan. Gizli olan ilmi bilir, derin tefekküre dalan. Sanmayın ateşte yanar, yüzünde hak nuru parlar. İşitir Rabbini duyar, derin tefekküre dalan. İşitir Rabbini duyar, derin tefekküre dalan.
Bırakmaz hakkın zikrini, Beytullah yapar kalbini. Seyreder yarın vechini, derin tefekküre dalan. Seyreder yarın vechini, derin tefekküre dalan. Alır Allah'tan rahmeti, kesrette bulur vahdeti. Yarla yaşar hep halveti, derin tefekküre dalan. Yarla yaşar hep halveti, derin tefekküre dalan. Erdinç bulur can cananı, zahir görür tüm nihanı. Erdinç bulur can cananı, zahir görür tüm nihanı. Söyler hep Allah kelamı, derin tefekküre dalan. Söyler hep Allah kelamı, derin tefekküre dalan. Hu.